Selamlar herkese. Bugün yine aynı açılımı yapacağız arkadaşlar. Aklınızdaki kişilerin duyguları, düşünceleri sizinle ilgili sizin zannettiğiniz gibi mi? Her şey sizin sandığınız gibi mi? Öncelikle sizin enerjinize bakacağım. Bakalım siz şu anda bu kişiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Yani onun sizinle ilgili ne düşündüğünü, ne hissettiğini düşünüyorsunuz ya da zannediyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi aşağı yukarı belli bir senaryo çıktı burada. Lütfen şu an anlattıklarımı yalnızca uyumlandıysanız alın ve uyumlandıysanız dinlemeye devam edin diyorum. Şimdi burada karşınızdaki enerji biraz garip bir enerji. Yani siz bu kişinin, aklınızdaki kişinin Adeta böyle bir vampir enerjisinde olduğunu, hatta enerji vampiri gibi bir enerjide olduğunu, biraz vahşi bir enerjide olduğunu düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bakın iki farklı, hem vampir hem de vahşi kartları ikisi birden çıktı. Biraz kendince böyle zekasını kullanarak bir takım hamleler yaptığını düşünüyor olabilirsiniz size karşı. Yani bu kişinin duygularından çok sanki zekasıyla, mantığıyla hareket ettiğini ve oldukça vahşi bir kişiliği olduğunu düşünüyor gibisiniz. Dediğim gibi sanki siz bu kişinin de böyle bir enerji vampirliği sezmişsiniz ve sanki sizin enerjinizi çalıyormuş gibi hissetmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Hatta bu kişinin içsel olarak çok derin derin böyle olduğunu düşünüyorsunuz. Yani bu kişinin derinlerinde büyük ihtimalle bir takım travmalar ya da bir takım problemler olduğunu, hatta bu kişinin biraz böyle narsistik özelliklere sahip bir kişi dahi olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Ve sanki bu insan, yani siz sanki bir narsistle karşılaşmışsınız demek istiyorum. Böyle düşünüyor gibisiniz ve bu insan sizin enerjinizi, belki sizin hayat enerjinizi çalmış, sömürmüş, sizinle ilgili bir şeyleri çalmış, sömürmüş gibi, sizin duygularınızı da sömürmüş gibi sanki. Yani size bu şekilde geliyor olabilir ve arkadaşlar siz bunun böyle olduğunu anlamışsınız demek istiyorum. Fakat yine de sürekli bu kişiyi hatırlıyorsunuz. Yani hep hatırınızda bu insan. Dediğim gibi burada çok büyük bu kişinin size karşı duyguları olduğunu düşünmüyorsunuz. Bu kişinin size yanaşmaktaki amacının sadece o narsistik özelliklerini doyurmakla alakalı olduğunu düşünüyor gibisiniz. Yani bilmiyorum, burada böyle bir enerji çıktı arkadaşlar. Ve siz bu konuyu tamamen, yani bu insanı anladığım kadarıyla hatırlıyor bile olsanız hayatınızdan göndermeyi seçmiş olabilirsiniz. Bu kişiye karşı bir takım sınırlar belirlemeyi seçmiş olabilirsiniz. Ve her şeyi ilahi akışa bırakmışsınız. İlahi akışa bu insanı teslim etmişsiniz. Dediğim gibi bu insanın gerçekten problemli bir kişilik olduğunu düşünüyor gibisiniz. Belki bazılarınız bu insanın psikolojik olarak öncelikle kendisini net iyileştirmesi gerektiğini de düşünüyor olabilir. Bu insanın enerjisi sanki görünen o ki size iyi gelmemiş ama size bir anlamda katkı sağlamış olarak da veriyor kartlar. Özellikle de sizin sınırlarınızı belirleme, yani insanlara karşı, durumlara, olaylara karşı sınırlarınızı belirlemekle ilgili size güzel bir katkı sağlamış gibi görünüyor arkadaşlar. Siz bu insanla ilgili böyle düşünüyorsunuz ve aranızda sanki bir şeyler, aranızda bir sonbahar mevsimi yaşanıyor olabilir. Bunun zamanı gelmiş olabilir. Ya da bu sonbahar ayında, sonbahar aylarıyla beraber zaman bu zaman diyorsunuz sanki bir takım şeyler değişiyor.
Zamanla değişir bu insan diyorsunuz sanki. Zamanla değişir ama hani bu kişi değişir de benim hayatıma tekrar gelebilir mi bilmiyorum. Değişmiş vaziyette benim hayatıma gelir mi bilmiyorum der gibisiniz. Böyle bir enerji anladım kartlardan ama net bu enerjinin böyle bir şey olduğunu anlamışsınız arkadaşlar sanki. Bu kişinin kadersel olarak çok net bir şekilde hayatınıza geldiğini biliyorsunuz ya da düşünüyorsunuz. Çünkü sizde de sanki iyileştirilmesi gereken bir takım konular var ve bunu size yansıtmış bu insan olarak veriyor. Fakat aranızda sanki bir şeyler sona ermekte ya da bu konu artık gündem dışı olmakta. Yani özellikle sonbahar ayıyla beraber bu insanı artık hayatınızdan sanki gönderiyor gibisiniz. Evet, belki bir takım dualarınız olmuş olabilir bu insanla ilgili. Bu insanın iyileşmesi yönünde, iyileşip size gelmesi yönünde bir takım dualarınız olmuş olabilir. Bunu dilemiş olabilirsiniz. Bu insan adeta sanki böyle davetsiz bir şekilde pat diye hayatınıza düşmüş olabilir. Ama sizin dengenizi sarsmış olabilir demek istiyorum. Yani bu insanın birdenbire bu tarz özelliklerle, az önce bahsettiğim özelliklerle hayatınıza girmiş olması sizi biraz sarsmış arkadaşlar. Bu kişinin belli bir grupla beraber hareket ettiğini düşünüyor olabilirsiniz. Bu grubun içinde bile dengede duramadığını düşünüyor olabilirsiniz. Bu grup bir iş alanı, bir aile, bir arkadaş çevresi vesaire olabilir. Bilemiyorum. Belki böyle bir enerji de olabilir burada. Siz bu kişiyi hayatınızdan göndermekle ilgili arkadaşlar, bu kişiyi tamamen yani salmakla, Allah'a havale etmekle ilgili bir amacınız var ve bunu sanki dile getirmişsiniz gibi. Bu insanın böyle olduğunu onunla aranızda geçen iletişimler, konuşmalar vesaire bunun neticesinde de anlamış olabilirsiniz demek istiyorum. Fakat bu kişi aynı zamanda, yani bu insanın sizin hayatınıza aynı zamanda şöyle bir katkısı da olmuş olabilir. Siz gerçekten nereye ait olduğunuzu, hangi gruba ait olduğunuzu, kimlerle işbirliği yapmanız gerektiğini, nerede olmanız gerektiğini sanki bu insanla beraber farkına varmışsınız. Yani bunu anlamışsınız ve bu insan sizin içsel bir takım yeteneklerinizi de ortaya çıkarmanıza aslında yardımcı olmuş gibi. Yani bu insanın siz kadersel olarak sizin hayatınıza uğradığını biliyorsunuz ama sanki bir netice alamamışsınız, sonuç alamıyorsunuz ve sanki bu kişinin duygularından da hiç emin değilsiniz. Yani siz daha çok bu insanın sanki bir enerji vampiri gibi, bir narsist gibi, çok böyle garip ve vahşi bir kişiliği olduğunu düşünüyor gibisiniz.
Siz iletişimler yoluyla bu kişiyi çok fazla gözlemlemiş olabilirsiniz. Yani onunla aranızda geçen diyalogları çok gözlemlemiş olabilirsiniz ve neticede böyle bir kanıya varmış olabilirsiniz. Bakın size bir şeyler ilham olmuş bu insanın hayatınıza girmesiyle beraber. Ya bu ilham olan konu neyse her senaryoda değişebilir. Fakat sanki nereye ait olduğunuzu, ne yapmanız gerektiğini ya da hangi insanlarla muhatap olmanız gerektiğini sanki algılamışsınız gibi. Ya da bir takım işler varsa iş konularıyla ilgili ne tür işler yapmanız gerektiğini de aslında iyi algılamışsınız. Yani bu insanı gözlemleyerek, bu insanla konuşarak bunu da çok iyi anlamışsınız olarak veriyor kartlar. Siz bu insana sınır koymayı tercih etmişsiniz arkadaşlar. Böyle bir ya da bu seçimi yapmak istiyorsunuz. Yani şu anda sonbaharla beraber bu seçimi yapmak istiyorsunuz. Sanki çok fazla değerlendiriyorsunuz. Yani siz bu insanı içsel olarak çok düşünüp çok değerlendirmişsiniz. Karşınızda böyle bir enerji var sanki sizin arkadaşlar. Bu kişiyle ilgili bunları düşünüyorsunuz siz. Yani size tam olarak sanki duygusal olarak yaklaşmadığını, daha çok mantıksal ve zeka yoluyla hareket ettiğini ve bu tarz özelliklere sahip olduğunu ve tek amacının sanki kendisini doyurmakla alakalı olarak size yaklaştığını düşünüyor gibisiniz. Bu şekilde algıladım. Ya da sizde böyle bir farkındalık oluşmuş. İlerleyeceksiniz muhtemelen. Bu kişiyle ilgili bir ilerleme olacak ama bu ilerleme kapalı olacak. Yani siz bu kişiyi o aşk defterinden anladığım kadarıyla silmeyi düşünüyorsunuz. Ya da bu bir aşk değilse, başka bir bağlantıysa bu insanla bağlarınızı sanki koparmayı düşünüyor gibisiniz. Çünkü bu insan arkadaşlar hani hangi yöne gitseniz sizi endişelendiriyor gibi. Yollar herhangi bir yere çıkmıyor sanki bu insanla. İşte bu yüzden hani bu insana bir set çekmek zorunda kalıyorsunuz gibi. Size böyle hissettiriyor sanki. Şimdi şu ana kadar anlattıklarımla uyumlandıysanız, eğer aklınızdaki kişilerin bu tarz özelliklerde olduğunu düşünüyorsanız, bakalım gerçekte durum böyle mi? Gerçekten sizin zannettiğiniz gibi mi? Bu kişinin size olan duygu ve düşünceleri neler? Bu kişi gerçekten bir narsist mi ya da? <laughs> Bunu soralım.
Şimdi arkadaşlar bu insanın gerçekten iyileşmesi gerekiyor. Yani siz bu insanın biraz böyle hani enerji vampiri gibi bir şey olduğunu düşünüyorsunuz ama bu gerçekten onun sanki bu kişide gerçekten psikolojik anlamda bir sorunlar var gibi o algıladım ben. Bu kişinin şifalanması gerekiyor. Bakın bu kişi bağlantılar konusuyla yüzük birliktelikleri, biriyle bağlanmak konusunda şifalanması gereken ve bir takım şeylere kendisinde uyanamamış olan, henüz daha bazı farkındalıklara varamamış olan ve gerçekten değişip dönüşmesi gereken bir kişi, fakat değişip dönüşüyor mu? Hayır. Yani siz bu insanın, hani az önce dedim ya, sanki biraz değişip dönüşüp sizin hayatınıza gelmesini beklemişsiniz. Bu tavrından vazgeçmesini beklemişsiniz ama hayır. Yani bu insan sadece bekleme modunda ve ruhsal olarak dibi boylamış arkadaşlar. Yani bu iki kart bana bu kişinin ruhsal anlamda en dibi gördüğünü, bakın diyorum ya, gerçekten psikolojik bir takım sorunları olan bir kişiyle karşılaşmış olma ihtimaliniz var. Yani bu konuda biraz olsun doğru düşünüyor olabilirsiniz. Yani bu kişiyle ilgili bazı şeyleri biraz sanki doğru tespit etmişsiniz. Bu insan sorunlu bir insan arkadaşlar. Şimdi bakın bana kartlar bu insanın size karşı hisleri olduğunu çok net bir şekilde veriyor. Fakat bu insanın çocukça, oyuncu bir şekilde size yaklaşmakta olduğunu veriyor. Bu kişi size karşı evet sanki bir aşk duygusu hissetmiş. Yani siz bu insanın size karşı belki hiçbir şey hissetmediğini düşünmüş olabilirsiniz ama hayır, hissetmiş. Sadece bu insan ruhsal olarak sanki çöküntüde olan, şifalanması gereken bir insan gibi. Bu insan kendisine çok kapalı bir enerjisi var. Kendisini çok fazla kapatıyor, gizliyor.
Hayatında ne olup bitiyorsa onları sanki olduğu gibi görüyor. Ne olduysa tamam o şekilde olmuştur. Hani geri kalan hiçbir şeyi zihninde böyle evirip çevirip düşünmüyor sanki. Bu insan kendini değiştirmek, dönüştürmek konusunda başarısız. Değişimler konusunda hep bekleyen modda. Birine karşı, yani size karşı belli ki burada bir aşk duygusu hissetmiş ve sanki seçimini de size arkadaşlar bir takım sanki eylemler de yapmış gibi anladım ben ya da yapmayı düşünüyor, bilemiyorum. Hani ufak çaplı da olsa biraz size olan hislerini belli etmeye çalışan bir enerji var ama ondan sonra arkadaşlar sanki kendisini sabote eden, yok hayır istemiyorum deyip geri çekilen bir enerjisi var bu insanın. Ve bu insanın bağlılıklarla alakalı, aşkla alakalı büyük sorunları var. Bu konularda henüz daha kendisiyle yüzleşememiş olan bir insandan bahsediyoruz. Çok oyuncu davranan bir insandan bahsediyor olabiliriz. Konu ilişkiler, bağlılıklar, aşk meselesine gelince çok oyuncu ve hani hiçbir şekilde kral adımları atamayan tarzda, düzgün adımlar atamayan arkadaşlar. Adımları böyle çok toy, çocukça kalan ve çok oyuncu bir şekilde yaklaşan bir kişi gibi görünüyor. Ve sanki size de bu şekilde yaklaşmış bu insan, eğer bir yaklaşım olduysa. Fakat şunu bilmelisiniz ki bu insanın henüz daha çözemediği bir ton sorunu var. Arada düşünüyor. Hani sanki şöyle gibi, bendeki sorun ne? Özellikle geceleri oturup düşünüyor sanki olarak anladım. Bir de bu insan anında şekil değiştiriyor da olabilir. Yani mesela siz onunla konuşurken bunu fark etmiş olabilirsiniz. Hani belli ki aranızda bir takım diyaloglar geçmiş bu kişiyle ve bu diyaloglar neticesinde bu insanın mesela artıdan birdenbire eksiye döndüğünü, hani 2 numaradan birdenbire 9 numaraya döndüğünü görmüş olabilirsiniz. Çok garip bir şekilde böyle şekil değiştiriyor ama bu onun içindeki net, çözümsüz kalan, henüz çözülmemiş büyük problemlerden kaynaklanıyor diyor kartlar. Yani bu insan biraz sorunlu bir insan arkadaşlar. Bunu söylemem gerekiyor. Bu kişi sizinle ilgili gelecek zamanda, bakın size karşı bir şeyler hissediyor, hissetmiyor değil. Ben bunu net bir şekilde anladım. Hatta bazen sizinle ilgili böyle gece yarıları şarkılar falan da dinliyor olabilir. Kart böyle bir şey de veriyor. Fakat bu insan günün sonunda eğer size bir yaklaşımda bulunacaksa yine oyuncu bir tarzda yaklaşımda bulunacak. Ufaktan hislerini belli edecek arkadaşlar. Ama sonra sanki geri çekilecek. Yani yok istemiyorum tamam deyip böyle çocuk gibi yani. Toy, çocuk gibi. Yani daha nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Sonrasında da Kendi köşesine çekilecek gibi. Küstüm oynamıyorum deyip böyle <laughs> anlatabildim mi? Hani kenara çekilecek gibi görünüyor. Çünkü gerçekten problemli bir kişilik arkadaşlar. Bakın ruhsal olarak hiçbir şekilde gelişememiş bir insandan bahsediyoruz. Ya da ruhsal çöküntüsü olan ve bu yüzden size böyle garip garip yansıtmalar yapan, belki size enerji vampiriymiş gibi görünen, belki de aslında böyle olmayan ama böyleymiş gibi görünen bir kişiden bahsediyor olabiliriz. Belki bu kişinin sadece bağlılıklara dair sorunları vardır. Böyle de olabilir. Yani kartlar burada çok net bir şekilde hani ben böyle hani narsistik tarzda özellikler çok net vermedi. Sadece ucundan kıyısından böyle özellikler görüyorum. Ama bu insanın böyle davranması bu kişinin net narsist olduğu sonucuna varamazsınız. Yani sonuçta burada teşhis koyamayız tabii ki. Fakat ruhsal olarak evet çöküntüde olan bir insan arkadaşlar bu. Ve kendisini değiştirip dönüştüremeyen bir insan. Burada bir küstüm oynamıyorum, ben gidiyorum. Ben ufak çaplı sana böyle bir aşk kupamı uzattım ama yok kalsın diyen bir enerji gördüm ben. Böyle bir şey var. Yani gelecek zamanda kartların şu an verdiği, evet gelecek zamanda bu insan ufaktan size yine görünebilir, bir şey yapabilir, kendini gösterebilir. Ama neticede burada gelişmemiş, henüz daha kral mertebesine erişmemiş bir kişiden bahsediyoruz. Yani kendini düzeltememiş bir enerjiden bahsediyoruz ve bu yüzden yine birdenbire siz bu kişiyle böyle hani oynarken kendinizi oyun dışında kalmış hissetme ihtimaliniz var arkadaşlar. Birden kendini geri çekebilir. Sırf bu bağlılıklara dair henüz çözülmemiş sorunları olduğu için bu kişinin. Bu kişiyle ilgili düşündükleriniz biraz sert sizin. Yani o kadar sert değil diyor sanki burada kartlar. Fakat bu insanın problemleri var. Evet, yani siz bu insanın zaten bir problemi olduğunu net keşfetmişsiniz ve bu insanı sanki Allah'a havale etmek üzeresiniz ya da etmişsiniz gibi de görünüyor. Fakat bu insanla yol alabiliyor musunuz? Siz bu insanla tam olarak yol alamayacağınızı düşünüyor gibisiniz. İşte bu yüzden ona set çekmeyi düşünüyor gibisiniz ya da yapmışsınız bunu. Bilemiyorum. Ama bence doğru yapmışsınız olarak veriyor burada kartlar. Yani çünkü bu insanın enerjisi çok da pozitif değil. Dediğim gibi enerjisi asla böyle kral adımlarıyla size gelmek değil. Bu insan sadece oturup bekleyen ve kendini değiştirip dönüştürmeyen bir kişi. Evet, bugünkü açılım böyleydi arkadaşlar. Enteresan böyle bir <laughs> açılım yaptık. Yalnızca uyumlandıysanız alın. Yani şu an bahsettiğimiz konuyla. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Başka bir açılımda yeniden görüşmek üzere.